Vlog mu çekiyoruz?
altı yüz elli bin.
Vlog da çekiyorum.
Ayşenur sana mikrofon alalım ya.
Bir merhaba de. Evet, bana mikrofon alsanız da birleşim. Alacağım kanka, Bluetooth'lu mikrofonlar var. Trendyol'da bile satılıyor, onlardan alacağım da inşallah.
Bir şey değil mi? Bende var.
Var mı sende?
Bende de var.
Şey
Tamam da benim de almam gerekiyor ama
Ben de iki tane
va- telefonuma bağlayabilmem için bile özelliği var onun.
sürekli şey mi yapacağım?
Böyle hoparlörün.
He, anladım. Tamam işte telefona da bağlayıp eşleyebilirsin kurguda dediler. Öyle bir şey yapacağım ama.
Tamam, bende var. Kaç aldım ben? iki yüz küsür liraya mı? üç yüze mi ne aldım?
Aynen, aşağı yukarı ben de baktım internetten öyle bir şeydi yani üç yüz lira.
Ben o şey wireless kulaklık benimki.
Aynen.
Onu bağlamak için aparatı lazım. Onun için aldım ben onu.
Niye ters konuşuyoruz? <laughs> Böyle mi çekeceksin kanka?
ayar yapıyorum.
İnstagram fotoğrafı çekiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Ben
YouTuber var burada.
Lütfen.
Abone olun bu arada Ayşenur.
Abone olun kanalıma. Ben utanıyorum deme.
Kayıttayım.
Kayıttasın. Okulun bütün manzara nimetinden yararlanıyoruz şu an. İzlediniz mi Kaybedenler Kulübü'nü?
Ben yirmi sekiz kere izledim kaybeden.
Biliyor mu ne soracağını?
Ne soracakmış?
Hani hayır, sen dedi ya hoca izleyin hani soru sorarsınız diye.
Ha, ha ben sorarım.
Var mı aklında bir şey?
sıfır şu an on beş bin lira falan. on beş bin altı yüz lira
Kafamdakini sorarım
Tamam.
böyle.
Sen izledin mi Kaybedenler Kulübü'nü?
Ben? Biliyoruz ya. İzlemedik de biliyoruz.
Biliyoruz ya. Ben de kesit kesit izledim YouTube'dan.
Evet bak tam olarak öyle benim de biliyor musun?
Aynen evet. Ve şey yani zamanında izlememişim.
Bak.
Dün akşam falan baktım hani.
Oturup filmi tamamen izlesem, aa ben bu sahneleri biliyorum diyeceğim, yirmi sahne falan var.
Aynen evet, benim de vardır.
Ben ben izlediğim için deri ceket giydim bugün bak.
Cool olmuş.
<laughs> Sen de niye hep böyle Motosiklet şey yapıyoruz?
<laughs> Sorunu hazırladın mı? Senden güzel soru çıkıyor.
Hayır. Yok, bugün bugün hazırlamadım.
Hazırlamadın mı? Aa, tüh.
Mesela radyo devam ediyor ya, radyo programı.
Bizim Reels'ı ne zaman yayınlıyorlar çeksek?
Ben sizinle daha önce yapmış mıydık?
Bütün bölümleri çekecekler. Bütün bölümleri çektikten sonra yayınlayacaklar.
Ya bunu, bunu nasıl, ben, ben bunu soracağım ama bunu nasıl sorarım?
Kamil Hoca'nın dersinden çıktık. Şimdi Burak Kanber'in master class'ına gireceğiz. Ona giriyorum kanka. Yakamoz, biz kimden kaçıyorduk anne? Bugün izleyeceğimiz der, film neydi? Kaybedenler Kulübü. Bu ve bunun gibi birçok e, filmin, dizinin görüntü yönetmeniyle tanıştıracağım sizi. Masterclass'a dahil edeceğim. Gönül ister ki üç saat çekeyim ama çekemem. Öyle hani bir şansımız yok. Sen izledin mi Kaybedenler Kulübü'nü?
İzledim evet. Çok da etkilendim.
Etkilen. Ben parça parça izledim. Tamamını izleyemedim maalesef. Ama var mı böyle soru hazırladın mı?
Hazırladım.
Ne soracağım? Merak ettim ben.
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun? Tamam.
Evet.
Saat üç gibi masterclass'a başlayacağız. Dediğim gibi üç saat falan sürüyor. iki buçuk üç saat. Görüntülerin hepsini paylaşmam mümkün değil. Ama olabildiğince aralardan kesitler paylaşmaya çalışacağım. Kaybedenler Kulübü yüzünden.
Hı hı. Orada adamların şeyi var, Olympus'a gidiyorlar. Bu ne kız?
Emel replikleri bile ezbere biliyormuş bu arada. Sorayım kanka sana. Ama ben izlemedim ya. Kesit kesit izledim. Ben hepsini izleyemedim.
Şaka rock'n'roll derken kıza aşık olduk diyor.
Öyle şeylerim var.
Şaka maka, rock'n'roll falan derken kıza aşık olmuşuz.
Aa, sen baya baya şeysin ya. Mekanlarına falan gitmeyi de istiyormuş.
Biz böyle şey, e, Kaybedenler Kulübü'nde oturup tartışıyoruz arkadaşlarla.
Ha, o kadar.
İzleyip izleyip repliklerini yaşıyoruz.
Aynen.
O kadar yani.
O zaman Burak Hoca ile konuşmak şimdi sana baya artı katacak yani.
Bayağı çok mutlu oluyorum.
<laughs> Merak ettiğin şeyleri de sorarsın.
Aynen, çünkü hani o sahneleri çekmişler. Bizim hayran olduğumuz bir film.
Evet, aynen.
Klasik oldu bence ya Kaybedenler Kulübü.
Aynen. Tabii canım, Kürtlerden biri artık yani.
Hele bir de Yolda var, Kaybedenler Kulübü Yolda. O da çok güzel. Bu da harika. Ya hep ikincisi.
İkincisi mi?
Hep bir şey katıyor sana.
Ya benim izlememem peki. Ben izlememişim. Aşırı Fransızım şu anda. Ya ben sadece YouTube'dan kesit kesit izlemişim.
Ha, izlemelisin.
Bütün filmi izlemedim de. Eve gidince izleyeceğim.
E biliyorsun ki bu Kaybedenler Kulübü iki gerçekten e, D J'lik yapan iki e, adamın gerçek hikayesi.
Hı hı. Çok konuşuldu bir de. Ha, öyle mi?
Bu arada. Ve ben onları hala dinliyorum radyolarını.
Aşırı. Hadi o kadar.
Tabii Kaybedenler Kulübü radyosu bu sene başladı.
Aa.
Bir ara ara vermişlerdi.
Tamam. Hı hı.
E, Kaybedenler Kulübü F M diye girdiğinizde salı günleri canlı yayın yapıyorlar efendim.
Aynen. Bakabiliriz.
İzleyebilirsiniz.
Bayağı sen fan çıktın ha.
Ben fanım.
Benim seninle konuşmam gerekiyormuş.
Aynen, Kaybedenler Kulübü fanıyım ben.
<laughs> Aynen. Hı hı.
Ee, salı günleri izlerseniz çok keyiflidir onları izlemekte.
Okey. Bakarsınız siz de bir. Aşağıda yazarım ben onu.
Bakarsın. Aynen, kesinlikle. Ben de öptüm.
Öptük sizi. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Çok güzel saldı bu arada.
Hastasıyım. Kaybedenler Kulübü ve Kaybedenler Kulübü Yolda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşenur'un kanalına konuk olmuş durumdayım.
Tam şu anda konuk olmuştum.
<laughs> Şu an fark etmeden oldum.
Evet.
Sınav
Kendi kendimize ışık kurup sürekli fotoğraf çekiliyor muyuzdur? Evet. Ve backstage'imiz de var. <laughs> Arkada backstage çeken de var.
Onu biz koymadık bu arada. Hani ben onları ellemedim yani.
Böyle. Burada da kırmızı. Bir dakika dur, şu kırmızı ışıkları. Bakın. Bu ışıklar kurulup kurulup buralarda fotoğraf çekiliyor. Şurayı da göstereyim. Arka plan. Teknik olmak böyle bir şey. Işık kurup kurup video fotoğraf çekiyoruz. Burası güzelmiş. Hemen buradaki ışık güzel, gel bak. Arkaya kırmızı vuruyor ya. Hemen poza gidiyor.
O lens için, lensle de ilgilidir bu. Odak uzaklığıyla da ilgilidir. O lenste alan derinliği şu kadar. bir dört yani. Ne yaptık? Buradan başlayan bir alan derinliği var. Buraya kadar artık bu iki arkadaşımızı kucaklayan bir alan derinliği var.
Ne?
Koca bir alan derinliği. Şimdi onlar, ben hiç hareket etmesem bile, netlik yapmasam bile bir parça öne gelse hala alan derinliğinin içinde. Görüntü aklına geliyor, bir müzik geliyor. İşte hangi müziğin nerede kullanılacağını bilmesen bile dinlemeye başlıyorsun. Bir atmosfer neredeyse kokusuyla, havasıyla, sıcaklığıyla, soğukluğuyla ya da bir şey oluşmaya başlıyor. Bizim buradaki herkesten bekleyebileceğim, benim bekleyebileceğim aslında öyle bir previz dediğimiz öngörü gözünüzün gelişmesi, geliştirmenizi öneriyor. Bu öngörü Nasıl mekanda oturur? Bu adamlar ne giyer? Kostümcüler için de geçerli. Bu adamlar niye bazen siyah beyaz, niye bazen renkli gözükürler? Niye biz bu kadar detay görüyoruz? Niye işte müzik, bu müzik seçilmiştir? Gibi başka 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 bir sürü enstrüman bir araya gelmeye başlıyor. Sonra demin senin söylediğin mekanlar. Bu sokak içine Kelvinler kocamanlaşıyor. E şimdi bir Kelvin'i tek kullanmıyorsun ki. Bu sefer biz filtreler...
Ettim.
Hı hı.
Yani buradaki aslında anlatmak istediğiniz duygusal karmaşıklık mıydı? Yani hep zıt renkler vardı. Hani her sahnede değildi ama atıyorum e, gerilimli bir sahneydi mesela e, babasının evindeki sahne. Oradan da bir yerden mesela mavi ışık geliyordu ama dekorların hepsi turuncuydu.
Turuncuydu.
Mesela otobüsün içindeki deriler bile turuncuydu.
Evet, otobüsün içinde özellikle öyle tuttum. Çünkü otobüs <clears throat> bizim kadının ilk cinayetine sahne, ilk cinayetine şahit olduktan sonra
Ne demek dislike atmak? Yorum atmayacak mısın artık?
Yok. Dislike atacağım.
Aa bir dakika dur netleyeyim. Bir de utanmadan netlemeyi de beceremiyorum. Bir el salla, bir şey de bari de koyayım yani.
Usta.
Instagram adını aşağıya bırakacağım.
Veysel Laçin alt
Takip edin abi. Günlük vlog. Nasıl geçti eğitiminiz?
Harika.
Harika. Sevdiniz mi Kaybedenler Kulübü'nü?
Hi guys bro. Bugün manyak bir video çektim.
Evet. Bu saatte insan trafiği çok mu var? Çok yani. Efendim?
Çok vardır ya.
Batu Bey salla. Nerede kafan? <laughs> Çok var. Pendik'e gideceksin buradan. Zulüm. Maslak'tayız şu anda.
Bütün yol kayıtlı mıyız?
Yok değiliz. Arada bir trafiği çekeriz sonra kapatırız. Bütün yol kayıtta duramam. Onu editlemeye adam da lazım bir de, biliyor musun?
Bir, birinci kural gizlilik.
Editlemesi zor oluyor sonra. Hatırlıyor musun? Herkes gitmiş bir biz kalmışız. Ama şey oluyor ya, değildir kanka.
Yollar boştur bence.
İş çıkış saati tam da Maslak o plazaların çıkışı şu an çok kalabalıktır yani.
Kilit midir?
Kilittir aynen.
Ben bugün ben, ben bugün iftara dokuzda gideceğim.
Vallahi.